Merhaba! Bugün çevremizde de sıklıkla duyduğumuz ve sizlere hayatınızı değiştirebilecek bir kavramı ele alacağız. Finansal özgürlük. Peki finansal özgürlük nedir ve neden bu kadar önemlidir? Haydi gelin, finansal özgürlüğün ne olduğunu ve hayatınıza nasıl bir özgürlük katacağını inceleyelim. Finansal özgürlük, çalışmak zorunda kalmadan istediğiniz yaşam tarzını sürdürebilecek maddi kaynaklara sahip olmak demektir. Yani geliriniz sadece maaşınızdan değil, aynı zamanda pasif gelir kaynaklarından da sağlanır. Örneğin yatırımlar, kira gelirleri veya temettüler gibi. Finansal özgürlük size zamanınızı ve hayatınızı özgürce yönetme imkanı verir. Peki finansal özgürlük neden bu kadar önemli? Zaman ve özgürlük. Finansal özgürlük, istediğiniz işi yapmanızı veya hiç çalışmamanızı sağlar. Hobilerinize, ailenize ve seyahat etmeye daha fazla zaman ayırabilirsiniz. Kaygı azaltma. Para endişesi insanların en büyük stres kaynaklarından biridir. Finansal özgürlük bu stresi ortadan kaldırır. Güvenlik ve istikrar. Beklenmedik durumlara karşı bir güvence sağlar. İşsizlik, sağlık sorunları veya ekonomik krizler sizi derinden etkilemez. Hayallerin peşinden gitme. Finansal özgürlük, hayallerinizi gerçekleştirmek için gerekli kaynaklara sahip olmanızı sağlar. İster yeni bir iş kurun, ister hayır işlerine yönelin, bu özgürlük size seçim yapma şansı verir. Finansal özgürlük, hayatınızı değiştirebilecek bir hedeftir. Bugün küçük adımlarla başlayın ve geleceğinizi güvence altına alın. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olarak daha fazla içeriğe ulaşabilirsiniz. Unutmayın, finansal özgürlük bir lüks değil, bir tercihtir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.